Sebebini.
Anlaman icap etmez. Ne diyorsam onu yap yeter.
Peki ağam.
Mapushaneye, Suşehirli Davut'a gelen tüm mektupları ayıracak, önce bize ulaştıracaksın. Tamam mı?
Gene anlamadım.
Arıkan Sanayi buyurun. Ben Rıfat. Ho Mahmut, nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Bazı ihtiyaçlar için yarın geleceğim. Onu haber vereyim dedim.
Beklerim, mutlaka ha. Uğra. Hadi hoşça kal.
Hoşça kal. Sağ ol.
Bir şey değil. Nedir o kızım?
Yeni kota listesi. Beyefendi bakmak istedi.
Geldi mi?
Tabii. Gelir gelmez sizi sordu. Yanında kimse yokken gidin isterseniz.
Gir. Ah, sen misin çavuş? Gel, gel.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Nasılsın çavuş?
Bir şikayetim yok çok şükür.
Otur otur. Zeytinliklere gittin mi?
Gittim. 2 gün kaldım. Mahsul iyidir. Bitişik araziye de baktım. Sahibiyle şöyle isteksiz gibi konuştum. Sıkıntıda. Satmaya mecbur ama ağırdan alıyor. Fiyatı sakın arttırmayın. Biraz daha bekleyelim.
Anladım. Teşekkür ederim.
Sahildeki eve de bekçi buldum.
Gereksiz. Satacağım orayı.
Satılana kadar adam lazım. Yerleşip yatıp kalkan olur. Hırsızlığa kalkışan olur. 100.000 lira maaş alacak. Tek başına sağlam biri. Ben kefilim kendisine.
Sen düşünmüşsen doğru düşünmüşsündür. Pekala. Efendim. Merhaba Samim.
Hoş geldin Bekir. Bu akşam birkaç kadeh içelim. Yeni kotalar hakkında sana anlatacağım bazı şeyler var.
İyi olurdu da... Bu gece işim var. Çağlayan'ı yemeğe götüreceğim. Bağışlar mısın beni?
Elbette. Arada Çağlayan olunca akan sular durur.
Geç kaldın, kalk. Bekir Bey gibi bir adam bekletilir mi?
Bekletilir. Asıl Bekir Bey gibisi bekletilir.
Çağlayan haklı. Öyle, para babalarınıza ne kadar ağırdan alırsanız o kadar kıymetlenirsiniz.
Sayenizde öğreneceğim ben de bu yolları.
Nazlan herife kız!
Merak etme.
Bilezik, yüzük, küpe, aklına ne gelirse iste açıkça. Asıl bu gençlik, bu güzellik baki değil.
<laughs> İstemez miyim?
Böyle kısmetli kadın görülmemiştir.
Hem güzel, hem akıllı.
Bugün kuyumcuda harika bir bilezik gördüm, zümrüt taşlı, aralarında firuzeler var, bayıldım.
Yarın uğra al. Daha başka bir şeyler de seç.
Mersi hayatım.
Geceye biz de devam edelim ha?
Bu gece olmaz Bekir. Hastayım. Başka bir gece acısını çıkartırız.
Garson! Bize ne vereceksin?
Buyurun efendim. Güzel balıklarımız var.
İyi hadi yap bakalım.
Baş üstüne.
Gelecek hafta çalışmayacaksın. Senle şöyle güzel bir tatil yapalım baş başa.
Nasıl istersen.